Anladım.
Şunu mu takayım abi? Türkiye'nin büyük iç denizlerine sahip Tokat'ımızda Almus ilçesinde yetişen somon balıklarımız biliyorsunuz tüm dünyaya ihraç ediliyor, Avrupa ülkelerine. Biz de buna sahip olduğumuz için Tokat'ta neden dönerini yapmayalım dedik. Zaten yöresel mutfak olaraktan zengin bir ile sahibiz. Bundan dolayı da biz bunun dönerini yapmaya karar verdik ve çok da güzel oldu. Bayağı bir talep gördü. Teşekkür ediyorum.
Halkın ilgisi nasıl? Beğeniyorlar mı gittiğinde?
Tabii beğeni çok. Yani işte devamı olacak mı, sürekliliği olacak mı diye soranlar oluyor. Güzel bir lezzete sahip oldu. Kalıplaşmış bilgi.
Yemek yapan içeri girdi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kardeşim.
Buyurun balık dönerimiz, somon döner. Afiyet olsun.
Eyvallah kardeş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Abi çok güzel bir lezzet. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Devamını her zaman bekleriz inşallah ya.
Tabii ki.
Fevkalade bir şey. Vallahi kardeş şu ana kadar yani yediğimiz lezzetlerin içinde somon, tabii biz bunu genelde yani Tokat'ımızda olduğu için balık kültürü sürekli yiyoruz ama yani dönerde başka bir lezzet olmuş. İçine kattığı artık ne var, gizli lezzeti vardır illaki. Eline sağlık diyorum. Herkese tavsiye ediyorum kardeşim. Çok güzel olmuş.
Sürekli yiyor musunuz?
Yani burada değişik lezzetler oluyor. Balığı da daha önceden de yemiştik. Yine de yani duyduğumuzda hemen geliyor.
Selamünaleyküm.